Peşmerge'ye ise tuzaklar kuruluyor ve daha önce Peşmerge'nin düştüğü bir tuzağa tekrar IŞİD aynı tuzakla Peşmerge tuzak kurdu ve yine 3 Peşmerge ne yazık ki hayatını kaybetti. Peki neydi o tuzak? Hani din, iman için savaştığını söyleyen o IŞİD nasıl tuzaklar kuruyor? Daha önce yine haber bültenimizde paylaşmıştık. IŞİD kaçtığı yerlerde Kur'an-ı Kerimleri yere atıp altına ya da içine bombalar yerleştiriyor ve bu hassasiyette olan Kürt güçlerinin de bu tuzaklara düşeceğini biliyor ve yine benzer bir tuzaktı IŞİD'in yaptığı.
Kerkük'ün güneyindeki Samiliva köyünde IŞİD'den temizlenen bir eve giren peşmergeler yere atılan bir Kur'an-ı Kerim'i kaldırdıklarında kutsal kitaba bağlanan bomba patladı. Olayda 3 peşmerge yaşamını yitirdi. Remzi Ömer Koşnav'ın yeğeni Bilal Fetah Koşnav, dayısının Peşmerge Bakanlığı'na bağlı 1. Destek Taburu'nda görevli olduğunu ve Kerkük operasyonunda yer aldığını söyledi. Koşnav, 14 Mart günü Peşmergelerin Simailava köyünde bir eve girerken yerde Kur'an-ı Kerim gördüklerini, kutsal kitabı yerden almak isterken tuzaklı bombanın infilak ettiğini ve olayda 3 peşmergenin yaşamını yitirdiğini söyledi. Yeğen Koşnav, dayısının evli, 6 çocuk babası olduğunu, son çocuğunun ise henüz 1 aylık olduğunu belirtti. IŞİD daha önce de Celala ve Sadiye'de birçok cami ve ev içine tuzaklı bomba yerleştirilen Kur'an-ı Kerim yerleştirmişti. Bu arada UNAMI ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Irak'ta 11 Temmuz 10 Aralık 2014 tarihleri arasında süreçte yaşanan çatışmalarla ilgili ortak bir rapor yayımladı. Raporda Peşmerge güçleri ve Kürdistan Bölgesi Emniyet Güçleri ile ilgili herhangi bir olumsuz fiil yer almadı. Kürdistan Bölgesi Uluslararası Raporları Okuma ve Yanıtlama Komisyonu Başkanı Dindar Zebari, Kürdistan Bölgesi Hükümeti olarak bu sonuçtan mutluyuz. Ayrıca bu rapor Kürdistan Bölgesi'nin kapılarını açtı, çoğunu Sunni Araplardan oluşan 2 milyon mülteciye karşın Peşmerge güçlerini suçlayan bazı çevreler için de bir cevaptır dedi. Ortak raporda IŞİD'in bölgede işlediği suçların yanı sıra Şii milis grubu Haşdi Şabi'nin Sunni kesimlerin yaşadığı bölgelerde işlediği suçlara yer verildi.
12 yaşında